Hasan Feyzi, Halil İbrahim misillü Nur'un kahramanları gibi İstanbul'da kadınlar taifesinden nurlara harika bir alakadarlık gösteren hanımların mektubudur. Bismihi Sübhanehu. Çok muhterem, çok mübarek, büyük üstadımız Efendimiz Hazretleri. Biz zayıf biçareleri talebeliğe kabul ettiğiniz için pek çok sevindik. Dünyalar bizim oldu. Gözlerimiz sevinç yaşlarıyla doldu. Ağladık ve ağlayarak Rabbimiz Teala Hazretlerine hadsiz şükürler ettik. Cenab-ı Hak bu fakirleri yüz otuz tane eşsiz eserleri her yerde aşkla okunan siz gibi dünyada bir tek Bediüzzaman olan haşmetli bir üstadın dualarına dahil eyledi. Bu zamanın en büyük zatı olan Risale-i Nur sahibinin talebesi olmak gibi çok büyük bir şerefe, çok büyük bir nimete vasıl etti. Ah üstadımız, ne yapalım? Hediye kabul etmiyorsunuz ki hediye gönderelim. Siz bizim ebedi hayatımızı kurtardınız. Biz size en küçük bir iyilik dahi yapamıyoruz. Gerçi dünyalar dolusu iyilik edilse yine sizin bizi iman-ı kamile eriştiren Risale-i Nur gibi büyük bir lütfunuza mukabil gelemez. Cenab-ı Hak siz üstadımızdan ebediyen razı olsun. Afiyetler, şifalar versin ve bizleri Üstadımız Bediüzzaman'dan ayırmasın. Amin. Ey Rabbimiz! Sevgili Peygamberimiz Habibin hürmetine bu duamızı kabul eyle. Amin. Büyük Üstadımız, Efendimiz, kendimizde size talebe olmaya liyakat görmüyoruz. Sizin bizlere olan çok şefkatiniz, pek ziyade hamiyetiniz, bizleri dünyada, ahirette saadetlere kavuşturan Risale-i Nur talebeliğine dahil etmektedir. Risale-i Nur'u okuyoruz. Ahiret hemşireleriniz Risale-i Nur'a çok müştaktırlar. Beraberce okuyoruz. Nur risalelerinden çok, hem pek çok istifadeler ediyoruz. Bizler şimdiye kadar Risale-i Nur'da kadınlara verilen çok kutsi dersleri hiçbir kitapta görmedik, hiçbir hocadan işitmedik. O pek kıymetli, pek güzel, pek tatlı iman hakikatleri bizim ruhumuzun gıdasıdır. Risale-i Nur'daki mukaddes Kur'an hakikatleri bizim kalplerimize işliyor. Kalbimizde nurdan muhabbet alevleri yandırıyor.
İmanımıza kuvvet veriyor. Maneviyatta derecatımızı yükseltiyor. Risale-i Nur bizi fitnelerden uzaklaştırıyor. Tarik-i müstakime, Kur'an yoluna intisap ettiriyor. Bizi şeytanların, cinnilerin ve bizi din perdesi altında aldatıcı, kandırıcı kimselerin şerlerinden emin kılıyor. Hak Teâlâ Hazretleri siz üstadımızdan ebediyen razı olsun. Uzun ömürler versin. Siz üstadımıza olan şükranlarımız sonsuzdur. Sevgili Peygamberimiz Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz, siz üstadımıza ve nur talebeleri kardeşlerimize iman ve Kur'an hizmetinde ebediyen mu'in ve yardımcı olsun. Cenab-ı Hak sizleri bu Kur'an hizmetinde muvaffak eylesin. Amin, amin, amin. Üstadımız, Efendimiz Hazretleri, nasıl dert yanalım? İfsat komiteleri, din düşmanları, desiselerle biz kadınları ifsad ettiler. Çoklarımızı İslamiyet'ten uzaklaştırdılar. Bizi yüksek İslam terbiyesinden, yüce İslam edebinden mahrum ettiler. Hala da dinimize zararlı şeyleri bize aşılamaya çalışıyorlar. Hadsiz hamdü senalar olsun Rabbimize ki Risale-i Nur bizi bunlara kapılmaktan dahi kurtardı. Risale-i Nur'a nail olunca kalplerimize nurlar yağdı. Ruhumuzda nurlu alemlere pencereler açıldı. Nur risalelerini okudukça imanımıza, mukaddes dinimize bağlılığımız ziyadeleşti. Peygamberimiz Habibi Zişan Efendimiz'e muhabbetimiz fazlalaştı. Allah'a olan itaatimiz, sevgimiz, aşkımız sonsuz bir hale geldi. Nurları okudukça dinimize, imanımıza zarar veren şeyleri ayırt etmeye başladık. Dini bir ders veriyorum diye biz safdil kadınları aldatıp Avrupalı gavurların vaziyetlerini taklide kapılıyormuşuz. Risale-i Nur bizi cehaletten, o çirkin şeylerden kurtardı. Günahlardan uzaklaştırdı, sevaplara nail kıldı. Risale-i Nur bizim her derdimize derman, acılarımıza nurlu birer merhem oldu. Şimdi iman ediyoruz ki Risale-i Nur her şeye devadır. Bu pek nurani, Pek feyizli eserler bize kafidir. Başka şeylere gitmeye, aramaya ihtiyaç bırakmıyor. Biz kadınlar elhamdülillah dinimize bağlıyız. Fakat biz bize hakiki bir surette dinimizi öğretecek, bizi ibadete, güzel amellere, güzel ahlaka sevk edecek eserlerden mahrum edildik. Dinsizler kadınları şaşırttılar. Bunun için bize Kur'an yolunu öğreten İslamiyet'in nurlu, selametli caddesinde iman ilmini tahsil ettirerek yürüten nur risaleleri gibi bir mürşid-i kamil lazımdı. Buna çok muhtaçtık. Bizi ebedi saadetlere nail kılacak, bizi Kur'an nurlarıyla nurlandıracak, Kur'an-ı Kerim'in sonsuz feyizleriyle feyizlendirecek nur risaleleri gibi bir üstada, bir esere ihtiyacımız fazlaydı. Demek bu nurları, bu eserleri, bu üstadı görmüyormuşuz. Demek gafletteymişiz. Gördük, ayıldık, uyandık, Risale-i Nur'a sarıldık. Başkalarının aldatmalarından kurtulduk. Nur risalelerindeki Kur'an, iman nurlarına eriştik. Elhamdülillah. Allah'ın bu büyük lütfu keremine hadsiz şükürler ederiz. Üstadımız, biz nur risalelerine ruhu canımızla sarılıyoruz. Hanımlar Rehberi, Gençlik Rehberi, Küçük Sözler, Hastalar Risalesi, İhtiyarlar Risalesi bizim en büyük rehberimizdir. Bizim acılarımızı gideren nurani derslerimizdir. Hanımlar Rehberi defalarca okunmaya şayeste bir eserinizdir. Okudukça okumak şevki doğuyor. Gençlik Rehberini tekrar tekrar okuyoruz. Tekrar ettikçe anlayışımız artıyor. Ruh ve kalplerimizde tesiri ziyadeleşiyor. Sözleri, Hastalar Risalesini, İhtiyarlar Risalesini sık sık okuyoruz. Bu risalelere bizler ekmekten, sudan, havadan ziyade muhtaç olduğumuzu okudukça idrak ediyoruz, anlıyoruz. Böyle böyle Nur Risalelerini devrediyoruz. Nur Risaleleri bizim ruhumuzdur, kalbimizdir, başımızın tacıdır, gönlümüzün nurudur. Nurları sinemize basıyoruz. Onları yanımızdan, dilimizden, çantamızdan eksik etmiyoruz. Üstadımız, Nur Risalelerindeki iman nurları birer gül-ü Muhammedi aleyhissalatü vesselam gibidir. Biz bu eserlerinizin bize ne kadar faydalı olduğunu, ruhumuza, kalbimize ne derece tesirler verdiğini dile getirmekten aciziz. Üstadımız, nur talebelerinin okudukları bir eşi, bir benzeri daha dünyada olmayan Cevşenül Kebir isimli Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretlerinin duasını ve çok sevaplı, çok nurlu, çok faziletli salavat-ı şerifelerinizi elde ettik. Okumaya başladık. Sizin devam ettiğiniz bu pek kıymettar, çok mübarek evratlar bizim zikrimiz, bizim virdimiz oldu. Elhamdülillah. Fakat en ziyade risaleleri okumaya gayret ediyoruz. Ehemmiyet veriyoruz. Çünkü nur risalelerini ne kadar sık sık okursak bu dualardan daha ziyade feyiz alıyoruz. Duaları, evratları mübarek gecelerde, hususan Leyle-i Regaib ve Leyle-i Miraç ve Leyle-i Berat ve Leyle-i Kadir ve Cuma geceleri gibi vakitlerde okuyoruz. Cenab-ı Allah şefkate çok muhtaç olan biz kadınlara, siz gibi çok şefkatli, çok merhametli bir zatı üstad eyledi. Dünya yüzünde en doğru ve en yüksek, en hakiki, en büyük bir mürşid olan nur risalelerini bizlere ihsan buyurdu. Fani bir üstada yapışmamışız ki o vefat edince biz mürşitsiz kalalım. Ölmeyen, baki olan Kur'an tefsiri Risale-i Nur gibi ebedi bir üstad var. Üstadımız ebediyen bize üstadlık edecek, bize hami olacak, bizi ölünceye kadar nurlandıracak inşallah. Allah'ımıza çok şükürler olsun. Biz artık yüksek bir mektep olan Nur Mektebi'ne girdik. Kur'an nurlarına intisap ettik. Risale-i Nur bizim yüksek derslerimizdir. Risale-i Nur en büyük nur kaynağı, en zengin feyiz hazinesidir. Biz kadınlar nur talebeliğiyle iftihar ediyoruz, şeref duyuyoruz. Bu aldatıcı zamanda, tehlikelerin insaniyeti boğduğu bu asırda, koruyucu en büyük kal'a, Risale-i Nur'a talebe olmaktır. Risale-i Nur talebeliği en büyük bir şereftir. Kur'an hakikatlerini kalbimize, ruhumuza, aklımıza işleyen nur risalelerine intisap etmek, Kur'an'a, İslamiyet'e intisap etmektir. Bilhassa kadınların safiyetinden istifade ederek, aldatıcı kimselerin çok olduğu bu karışıklık devrinde en müstakim yol, en doğru rehber, en hakiki üstad Risale-i Nur'dur. Risale-i Nur, Kur'an yoludur. Risale-i Nur, iman ve İslamiyet yoludur. En güzel, en şirin, en zevkli nurani hakikatler Risale-i Nur'dadır. İnsan kelime-i tevhidin zikrini yaparken, Kur'an okurken nasıl ilahi bir aşkla dolarsa, Risale-i Nur'u okurken, dinlerken de öyle oluyor. Çünkü Risale-i Nur baştan başa kelime-i tevhidin hakikatlerini ders veriyor. Kur'an hakikatlerini, tevhid hakikatlerini bize anlatarak kalbimize, aklımıza, ruhumuza nakşediyor. Hepsini layıkıyla anlayamasak da anlayabildiğimiz kadarı bizi kurtarıyor. Anlayamadığımız yüksek hakikatleri de manen bize tesir ediyor, feyizlendiriyor, nurlandırıyor. Onun için Nur Risaleleri defalarca okunuyor, tekrar tekrar mütalaa ediliyor. Üstadımız, Efendimiz Hazretleri, siz aldatmayan, özü sözü bir olan, ilmiyle amel eden hakiki bir üstadsınız. En müstakim, hakiki bir mürşid-i kamilsiniz. Size teklif edilen hediyeleri şimdiye kadar reddetmemiş olsaydınız, altından saray yaptırırdınız. Siz Nur risaleleriyle hakiki bir üstad, hakiki en büyük bir mürşitsiniz ki, kendiniz için dünya menfaatlerini toplamadınız. Dünya servetleri peyda etmediniz. Dünyayı terk ettiniz. Sırf Allah rızası için iman dersleri verdiniz, Kur'an'a hizmet ettiniz. İşte sizdeki bu ihlas içindir ki biz kadınlar ve milyonlarca erkekler, ihtiyarlar, gençler kitaplarınıza sarılıyorlar. Derslerinize itimatla devam ediyorlar. Din için, iman için fedai oluyorlar. Risale-i Nur uğrunda bütün müşkilatlara göğüs geriyorlar. Sizin sözlerinize çok ehemmiyet veriyorlar, inanıyorlar. Siz Kur'an-ı Kerim'de kadınların kıymetini, iffet ve ismetini muhafaza eden, onları pis nazarlardan koruyan ayeti tefsir ettiğiniz için dinsizler sizi idam mahkemesine verdiler, zindanlara attılar. O mahkemelerde size verilecek ölüm cezasından hiç korkmadınız. Tahammül edilmez işkencelere tahammül ettiniz, yılmadınız. Yine o ayet-i kerimenin tefsiri olan ve kadınlığın hukukunu müdafaa eden risalenizi metanetle müdafaa ettiniz. Bu asırda kötü şeyler içinde bırakılan ve dini, hakiki bir koruyucuya pek muhtaç olan kadınları, masiyetten koruyan, yükselten risalenizi yine neşrettiniz. Bizlerin imdadına yetiştirdiniz. Bize efendilerimiz diyorlar ki, bu otuz kırk sene içinde kadınları müdafaa eden İslami bir eseri yazmaya hiçbir kimse cesaret edemedi. Böyle bir eseri dinsizlerin işkenceleri içerisinde ancak Bediüzzaman yazabildi. Kadınlık alemine büyük bir rehber oldu. Üstadımız, siz dinsizlerin çok olduğu böyle bir zamanda sizi idam etmek için götürdükleri mahkemelerde Kur'an'ı ve İslamiyet'i müdafaa ettiniz. Mürşid-i Kamil'in nasıl bir zat olacağını Abdülkadir Geylani rahmetullahi aleyh, Şah-ı Nakşibend rahmetullahi aleyh, İmam Rabbani rahmetullahi aleyh hazretleri gibi büyük zatların kitaplarından öğrenen kardeşlerimiz vardır. Bizler en büyük bir üstadın, en büyük bir mürşid-i kamilin şartlarını, hallerini, evsafını tamamen sizde buluyoruz, eserlerinizde okuyoruz. Mürşid-i Kamil ancak yukarıda bir iki vasfını arz ettiğimiz şekilde olan bir zattır. Biz ancak öyle olan siz gibi bir üstada ve eserlerine bağlanıyoruz. Çocukluğunuzdan beri istikametle geçen sizin hallerinizi çoklar aynen gördükleri gibi, mahkemelerde de sizin haliniz ayan beyan oldu. Bunlar sizin bu zamanda emsali olmayan, eser sahibi en büyük bir zat olduğunuza delildir. Sizin Risale-i Nur eserlerinize canı gönülden itimat ediyoruz. Nur Kur'an'ı sevgiyle, muhabbetle okuyoruz. Siz bütün ömrünüzdeki hallerinizle Peygamber Zişan Efendimiz Hazretlerinin gittiği Kur'an yolunda gidiyorsunuz. Dini eserlerin yasak edildiği acı günlerde imanı kurtaran Nur Risaleleri gibi eserler verdiniz. Hazreti Peygamber Efendimizin yolunu tam takip ettiğinizden, idamlardan, mahkemelerden, zulümlerden korkmadınız ve Allah'ın inayetiyle yüz otuz parça Nur Risalelerini vücuda getirdiniz. Şahlanmış arslanlar gibi İslam dinini idam mahkemelerinde müdafaa ettiniz. Muazzez üstadımız, yirmi seneden beri Risale-i Nur'a hizmet eden kıymettar talebeniz, muhterem validemiz Asiye Hanım buradadır. Bizlere Risale-i Nur'u tanıttı, kadınlar arasında imana Risale-i Nur'la büyük hizmetler yaptı. Ankara'daki annemiz ihlasla hizmet ediyor. Çok hanımların Risale-i Nur'la mesud olmalarına, imanlarının kurtulmasına vesile oluyor.
Afyon havalisindeki şehadetli, nurlu, faaliyetli nurcu kardeşimiz Risale-i Nur'un mesleğine uygun olarak hizmet ediyormuş. Birçok hanımlar, genç kızlar onun vasıtasıyla Risale-i Nur'dan iman dersi okumak bahtiyarlığına erişiyorlarmış. Antalya'da da birçok nurcu kardeşlerimizin Risale-i Nur'a çalıştıklarını, Risale-i Nur'u yazdıklarını işittik. Çok mesrur olduk. Hem nurlara çalışan bu nurcu kardeşlerimize, hem vatanımızdaki bütün ahiret kardeşlerimize dualar eder, onları ruhu canımızla tebrik ederiz. Uzun yazdık, affınızı yalvarıyoruz. Nurun muhabbeti, nurun sevgisi bizi durdurmuyor. Daima nurdan konuşuyoruz. Her zaman dilimizde, kalbimizde, ruhumuzda nurun sevgisi, nur okuyacağız, nur taşıyacağız, nur yayacağız inşallah. Ankara'da Risale-i Nur matbaalarda binlerce basılıyormuş. Bu en büyük bayramımızdır. Bu bayram bütün dünyadaki din kardeşlerimizin bayramıdır. Bunun için başta siz üstadımızı ve bütün Risale-i Nur talebelerini tebrik ederiz. Buradaki Risale-i Nur'la alakadar ahiret hemşirelerimiz ve bizler size pek çok selamlar ve dualar ediyoruz. En büyük hürmetlerimizle ellerinizden öperiz. Üstadımız Efendimiz Hazretleri, biz bu dehşetli zamanda Risale-i Nur'dan aldığımız derslerle imanı kazanmak gibi nihayetsiz bir saadete nail olduğumuzdan dolayı kalbimize doğan şükranlarımızı işte bu suretle yazdık. Eğer elimizden gelse Risale-i Nur'un kadınlara ve bütün İslam milletlerine verdiği faydaları binlerce sahifeler dolusu kaleme alacağız. Ama mümkün değildir. Öyle bir zaman gelecek ki milyonlarca kadınlar Nur Risalelerinin dairesine pervaneler gibi Risale-i Nur derslerine koşacaklar, Risale-i Nur'dan kutsi iman derslerini alacaklar, dinleyecekler. Nur semasında nurlar teneffüs edecekler. Cennetül Firdevs'i kazandıran iman nimetine nail olacaklardır. Çok şefkatli, çok merhametli üstadımız.
Risale-i Nur'un bu büyük bayramını tekrar tebrik ederiz. Biz siz müşfik üstadımızdan, Risale-i Nur'dan ölünceye kadar ayrılmayacağız. Siz ve Risale-i Nur dünyada mürşidimiz, ahirette şefaatçimizdir. Canımız nuru Kur'an ve iman olan Risale-i Nur'a ve Kur'an dellalı siz üstadımıza kurban olsun. Her şeyimiz Risale-i Nur'a feda olsun. El-Bâgî hüvel bâgî. İstanbul'da duanıza muhtaç talebeleriniz ve manevi evlatlarınız Hayrun Nisa, Seyyide, Emine, Fatma. Nurcuların kasidesi. Askerlerin annem beni yetiştirdi, bu vatana yolladı marşına bir nazire olarak yazılan bu kaside, o makamda ve Gazali Hazretlerinin Ey Risalet tahtının Hurşidi Mahı Enveri, Naat-ı Şerifi makamında okunabilir. Annem beni yetiştirdi, bu hizmete yolladı. Teslim etti Risale'yi, Allah'a ısmarladı. Boş oturma, çalış dedi, hizmet eyle imana, südüm sana helal etmem, çalışmazsan Kur'an'a, yazdığımız Risale'dir. Okuyoruz Kur'an'ı, biz nurların yardımıyla hıfzederiz imanı. Medrese-i Nuriye'dir Sav ve Barla, Eflani şakirtlere müzahirdir Abdülkadir Geylani. Mübarekler heyetiyle nur ve gül fabrikası, kalemleri kılınç gibi zamanın harikası. Hapishane dedikleri oldu birer medrese. Genç, ihtiyar, kadın, erkek koşuyorlar bu derse. Tamam otuz beş senedir küfürle etti cihad, tarihi İslam'da pek ender görünür bu sebat. Ey nurcular, ey nurcular, ey mübarek kardeşler, her an sizden razı olsun Allah ile peygamber. Fihrist. Ahiret hemşirelerimle bir muhaveredir. İhtiyar kadınlara bir müjde ve bir ihtar. Genç nurcu kızlara ait mektuba ek. Ehemmiyetli bir hakikate kısa bir işaret. Hariç memleketlerde sorulan bir suale cevap. İhtiyarlar Risalesinden yedi rica. yirmi dördüncü lem'a. Tesettür hakkında. yedinci mektup. Münazarattan bir sual cevap. otuz ikinci sözden ikinci noktanın ikinci mebhası. on yedinci mektup. Çocuk taziyenamesi. Çocuk vefatıyla münasebettar bir parça. Emirdağ'ın manidar bir hatırası. on yedinci lem'adan on ikinci nota. İstanbul hanımlarının mektubu. İmana fedakârane hizmet eden bir hanımın manzumesi.
İzmir, Manisa ve havalisi ahiret hemşirelerimin bir mektubu. Konya Nur Talebesi hanımların mektubu. İstanbul Nur Talebesi hanımların bir mektubu. Nurcuların kasidesi.